Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Öncelikle yorum yapan, beğeni atan, süper teşekkür et tuşundan bana hediye gönderen tüm değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Kişi özel bakımlarımız da başlamıştır. Bunu da belirteyim. Şu an beni izleyen izleyenimin şöyle bir e, bugün günlerden pazar, pazartesi, salı, çarşamba şöyle bir üç gün neler bekliyor bunlara yönelik e, niyetimi aldım. E, ve bununla ilgili e, niyetinizdeki soruları da e, al, alarak yorumlarıma katıyorum arkadaşlar. Bakalım sizleri üç gün içerisinde neler bekliyor. Şimdiden yorum yapan, beğeni atan ve kanala abone olarak destek veren herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Öncelikle şöyle bir genel yorumlayalım ve sonrasında da geçmiş gelecek olarak bağlayalım arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, niyetim niyetiniz olsun, niyetim niyetiniz olsun. Bu güzel yıldızname falı kolektifin en yüksek hayrına olsun. E, duru görü hislerim ve öngörülerimle bakıyorum. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa zamansız zamana karşı da izleyebilir. Yani hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait e, alıp kabul edebilir. Ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. E, kolektif olduğu için harfler, tarihleri kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Öncelikle yetmiş altı ve yetmiş yedi doğumlu izleyenlerin iki gün öncesinde yaşadığı bir sıkıntı olmuş. E, bu sıkıntıların önünde belki hayatınızdaki kişiler bu da doğum tarihleri içerisinde ya da böyle yedi, altı rakamları, yedi rakamları varsa doğum tarihinizin içinde tabii bunu da baz alabilirsiniz. İki gün içerisinde bir can e, sıkıntısı yaşamışsınız. Her seferinde böyle e, ayrıştırılmış, her seferinde böyle e, kendinizi dışlanmış hissetmişsiniz. E, aile içerisinde olabilir, eğitimde olabilir, evliliğinizde olabilir, apartmanda olabilir, arkadaş çevresinde olabilir. Hep veren, davet eden, ilgilenen, çağıran sizken e, nedense böyle bir ötelenme yaşamışsınız. Hep böyle ikinci kişi olmuşsunuz. Siz onları hayatınıza aldığında önemseyen, ilgilenen, her türlü acısında, yasında, tatlı telaşında yanındayken birden böyle kendinizi geriye çekmişsiniz. Yargılanmışsınız, yargısız infaza uğramışsınız. Bir de burada arkadan dönen oyunlar olmuş arkadaşlar. otuz üç rakam var. otuz üç gün öncesi, otuz üç gün otuz üç gün, otuz üç rakamı size neyi ifade ediyorsa üç olarak da algılayabilirsiniz. Ya da Mart ayından itibaren olabilir, doğum tarihinde olabilir üç rakamı. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki size öyle bir söz verilmiş ki bu sözün arkasının yalan olduğunu, boş olduğunu ilerleyen süreçlerde, zamanlarda anlamışsınız. Çok hayal kırıklıkları yaşamışsınız, çok üzülmüşsünüz, çok ağlamışsınız. Gözyaşlarınızın ardı arkası kesilmemiş. Hep böyle ağlatılan, üzülen, e, iyi niyeti suistimal edilen karakter olarak gözüküyorsunuz yıldıznamemizde. E, ama şunu da belirtmek istiyorum ki sayfa çok güzel, enerjisi çok güzel. Yani bu demek oluyor ki sizin gönlünüzün, yüreğinizin e, güzelliği o kadar güzel ki e, kim sizi üzerse, kim sizi ağlatırsa, kim sizi yıpratırsa yıpratsın bir şekilde ayağınızın önüne gelecek, sizden helallik isteyecek. Çünkü e, çok o, iyi niyetle yaklaşmışsınız. Onlar bu iyi niyet, niyetinizi hep böyle e, menfaat üzerine kullanmışlar ama ilahi adaleti unutmuşlar. İlahi adalet bir şekilde tecelli edecek ve ayağınızın dibinde bitecekler. Ya bir özür dilemek için, ya bir helallik almak için, ya böyle bir işi düşecek arkadaşlar. Diyeceksin bak sen yine döndün dolaştın, benim aşımı aş eyledin. Ama e, şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişilerin niyeti çok kötü. Özellikle e, geçtiğimiz zamanlarda ayın yirmi altısı ve on dokuzunda can sıkıntısı bayağı bir olmuş. Hep böyle kötü haberler, aksi durumlar, bir böyle neye el atsanız hep böyle bir basiretsizlik olmuş. E, ilişkinizde, işinizde, nasibinizde, kısmetinizde küçücük bir çocuğa bile kendinizi ifade etmek zorunda kalmışsınız. Hep böyle e, size ön yargıyla yaklaşmışlar. Ama iyi niyetinizi bir türlü görememişler. Çünkü iyi niyetinizi suistimal etmişler. İyi niyetinizi kullanmışlar. İyi niyetinizi harcamışlar. Kalbiniz çok güzel, yüreğiniz çok güzel. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa e, can sıkıntınızın önünde duran bir kişi olarak gözüküyor. Yani siz e, ne kadar e, ben işte benim de hatalarım var, ben çok taviz verdim, ben çok iyi niyette bulundum, ben inandım, kandım ama ben ona bu kadar inanmamalıydım, kanmamalıydım. E, bunun, bunun doğrultusunda e, ben bunların başıma geleceğini az çok kavrayabiliyordum ama konduramadım, söz geçiremedim de kalbime diyor olabilirsiniz. Burada bir erkek faktörü var. Erkek faktörünün ben kolektife baktığım için ama er, bir erkeğin çok böyle tilki kafasında tilkiler var. Bunu da belirtmek istiyorum. Özellikle doğum tarihinizden küçük olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani benim bayan izleyenlerim de dinleyebilir, erkek izleyenlerim de dinleyebilir. Karşınızda muhatap aldığınız kişi e, sene olarak sizden küçükse e, doğum tarihi yani E, diyelim ki e, seksenlisiniz, e, seksen üç doğumlu olabilir. E, gibi gibi e, çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bir duygu sömürüsüne uğrayabilirsiniz. Bir duygu, yani bir boşluğunuza denk gelecek. O kişinin e, kötü emellerine sizi alet edecek. E, yani bir iyilik isteyebilir, el uzatmanızı bekleyebilir. E, beklemediğiniz bir anda olayların içinde kendinizi bulabilirsiniz. Bir anda böyle bir kaosun, bir karmaşanın, bir kargaşalığın, e, böyle bir adaletsizliğin içinde bulacaksınız kendinizi. Böyle bir dönüp silkelendiğinizde ya ben bu değilim ki, benim niyetim bu değil, benim burada ne işim var, bu, bu ne biçim bir e, ambiyans, bir hava, e, bir yaşanmışlık, ben bunların böyle ilerleyeceğini tahmin bile etmiyordum diyeceksiniz. Ama tabii bulaştığınız için, ortamda bulunduğunuz için şöyle birkaç gün başınız ağrıyabilir, telefon trafiği yaşayabilirsiniz. Ee, yani bunları yaşamak istemiyorsanız kendinizden üç yaş küçük kişinin yardımını biraz böyle öteleyin. E, aslında böyle e, uzatılan eli geri çevirmek sizin adetiniz değil. E, kim aman dese yanındasınız ama bu sefer biraz kendinizi düşünmeniz gerekiyor. Küçük evladı olan izleyenlerim varsa e, sanki böyle erkek izleyenlerimin eşi, e, e, bayan izleyenlerimin de erkek olarak yani bir, bir eksiklik var. Çocuklar bunu çok fazlasıyla yaşıyor. Küçük bir çocuk var burada, e, bir boşluğa düşecek gibi. Dikkatli olun. Evladınızın elini sakın bırakmayın. E, ufak bir ev kazası olabilir. E, elinizden gitme, karşı tarafa verilme gibi bir durum söz konusu olabilir. Sonradan böyle keşkeler dilinize düşmesin lütfen. Keşke ben işte evladımın yanında olsaydım da şu an işte ne bileyim annesinin yanında olmasaydı, babasının yanında olmasaydı, benimle olsaydı. Ya da ben şu evladımın elinden tutsaydım o kaza başına gelmeseydi. Şu an canı çok yanıyor, çok sıkıntıda demek istemiyorsanız bu aralar biraz daha e, dikkatli olmanız gerekiyor. Bir kişi size karşı kale duvarlarını örmüş. Yani öyle bir duvar örmüş ki o duvardan içeriye geçemiyorsunuz. Elinizi kolunuzu sallayarak o hanenin içine giren siz, önünüze öyle duvarlar örülmüş ki yıkamıyorsunuz, aşamıyorsunuz. Duvarın önünde kalıyorsunuz. Bir kale örülmüş. Şu an o kadar katı kuralları, katı kurallarını alan, katı kurallarının arkasında duran ve katı kurallarını hiçbir şekilde yumuşatmayan bir karakter var burada. Siz de o karakterin önünde bir savaş halindesiniz. Bu evladınız olabilir, eski eş olabilir, sevgili olabilir. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Bu katı kuralları alan kişinin kesinlikle e, merhamet duygusu bitmiş. Kesinlikle merhametin M'si yanından uğramamış. O kadar çok üzüyor, o kadar çok ağlatıyor, o kadar çok yıpratıyor ki sizi. Yumuşayacak mı? Bana bir fırsat verecek mi? Ben o kaleyi yıkabilecek miyim? Ben o kapıdan geçebilecek miyim? Tekrar sarılabilecek miyim? Kokusunu içine çekebilecek miyim diye düşünüyorsunuz. Ama çok e, Kesin kararlar almış. Bu kişinin arkasında bir faktör var. O faktör elini sırtına dayamış. Yani diyor ki bu kapıdan içeriye kimse geçmesin. Ben senin arkandayım. Benim desteğim sana yeter. Kimsenin desteği olmasın. Belki bir evlilik yaptınız, boşanma aşamasına geldiniz. Böyle her şey bir katakuleye geldi. Bir anda böyle boşanma süreçleri gerçekleşti. Bir anda böyle bir boşanmalar oldu. Yuvalar ayrıldı. Ne oldum demiş olabilirsiniz. Evladınızla baş başa kalmış olabilirsiniz. Tekrar eşinizi istiyor olabilirsiniz. Ama eşiniz üçüncü bir kişi tarafından destekleniyor maalesef. Bu sevgili olabilir, e, ailesi olabilir. E, ama o kişinin eli sağlam bir arkada gözüküyor. Yani siz ne yaparsanız yapın ona, diyelim ki on yıl bir aradaydınız. En basit örnek veriyorum. on yılda veremediğiniz güveni bu kişi, bu kişi çok kısa bir sürede vermiş e, olarak gözüküyor. Yani onun gücü e, ona yetiyor. Yani sizin gücünüzün e, ona yeterli olmadığını düşünüyor. E, sizin her şekilde ona bir ayak bağı olduğunuzu düşünüyor. Sizin olabilir, çocuklarınızın olabilir. E, sürekli böyle elini silkeleyen, ayağını silkeleyen bir karakter. Yani şey gözüyle bakıyor. Size fazlalık gözüyle bakıyor. Herkese beş yaparken size zamanda bir yapmış. Ama e, size yapılan her şeyi büyütmüş, devasa yapmış. Yani aslında sizin hakkınızken o yapılanlar e, sanki sizi borçluymuş gibi göstermiş, minnet etle, ekletmiş. Yani siz ona borçluymuşsunuz gibi bir hava yaratmış. Hep haklı, hep egolu, hep onun sözü doğru, hep o doğru bir şekilde ilerler. E, sütte leke var, onda leke yok. O bu şekilde düşünen bir karakterken siz aslında onun iyi sürece gelmesinin arkasındaki tek neden misiniz? O kişi bu zamana kadar aslında sizin e, nasibinizi, kısmetinizin doğrultusunda ilerlemiş. Aslında önünde birçok engel olmuş bu kişinin. Sizin nasibinizin, kısmetinizin, kalbinizin güzelliği bu engelleri yok etmiş. E, o bir şekilde bu, böyle ilerlemiş ama o bunu görememiş. Sanki her şeyi o yapmış, sanki her şeyi e, böyle o ilerlemiş, o düzlükten gelmiş gibi e, kendini gösteriyor. Ama ilahi adalet e, bu kişinin e, yakın zamanda, yani böyle e, hani bir hafta iki hafta değil ama dörtlü beşli bir tarih diyor ya, e, Nisan'a Mayıs'a kadar ya da dört beş aya kadar ya da dört beş yıla kadar e, en geç bu kişinin bir anda tepe taklak olduğunu duyacaksınız. Özellikle boşanmış olan izleyenlerim o kadar çok çaresiz, o kadar e, canı yürekten gözyaşı akıtmışsınız ki, canınız o kadar çok sıkılmış ki öyle bir an gelmiş nefes bile alamamışsınız. Dünya bir anda bitsin, kapansın, e, dönmesini istemişsiniz. E, o kadar çaresiz kalmışsınız, o kadar bitmişsiniz, yılmışsınız. Ama ilahi adalet bunu bir şekilde tecelli edeceğini yıldıznamemiz bizlere belirtiyor. Üçlü bir tarih vermiş yine arkadaşlar. Bugün üçlere doyduk e, resmen. Üç gün sonrasında e, işle alakalı gelişmeler olabilir. Bir terfi mi bekliyorsunuz? Bir başarı, bir terfi. Bunlar da böyle aralığın ikinci haftasından sonra e, gerçekleşeceğini yıldıznamemiz bize belirtiyor. Tertemiz, aydınlık, ferah, güzel. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Beni buraya kadar dinleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz değerli izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, güzel bir Aralık ayı olsun inşallah. Gönlünüzden ne geçiriyorsanız Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin. İyilikler sizi bulsun, kötülükler kapınızın dışında, iyilikler kapınızın içinde olsun. Ee, şöyle bir yeni yıla çok az bir zaman kala, yani zaman gelip geçiyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki Hanzade daha bir yirmi dokuz gün var, otuz gün var, çok aceleci değil misin, çok kısa süre diye. Çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Gün, gözlerinizi açıp kapattığınız zaman bir bakacaksınız ki yeni yıl telaşı, yeni yıl hazırlığı içerisinde bulacaksınız kendinizi. Aslında şu an beni kim izliyorsa, şu dakikaya kadar beni kim izliyorsa emin olun ki Aralıktan sonra iki bin yirmi beş sizler için çok güzel olacak. Buraya kadar eğer beğendiyseniz yedi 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 ile mühürleyebilirsiniz. Aldım, kabul ettim yazarak. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.